Aslında yani daha güçlü, daha güçlü.
Oha. Her şey kimlik numarası mı?
Abi bak yemin ederim saçmalık ama bu ha.
Of. Eşek gibi dalarsak ölebiliriz.
Düşürme düşürme o deme tabii.
Gel gel. Gel gel gel.
Bir daha keseriz, bir şey olmaz. Sen ne aldın lan? Ha.
Bedava bin iki yüz elli can. Çok kötü şeyler geldi ama.
Artık maç boyunca on bin vurmak yerine dokuz bin vuracaksın Enes.
<laughs>
Aha.
O
Sen yazma oğlum. Sen yazarsan Müller anladı olur ama.
<laughs>
Hadi bir kişiyi daha çeksek. Ah be. Set geldi ama biz yazdıktan sonra. Of ya. Çok güzel olurdu biliyor musun?
Zed de Ambessa alıyor bak. yüzde yüz milleti teklemek için Ambessa istiyor var ya. <laughs>
Ama bu ne abi? Bu adam teklemesin ya. Boş ver. beş Y T D kızı için mi almış yani onu? Çizme almıyorum. Çizme alan gaymiş Enes. Yeni haber çıkmış. Ne diyorsun?
Abi Shinzo'ya niye gidiyorlar ki? Benim en sevmediğim Shinzo. Çok
Sol tarafta
Abi bu arada ben şu anda o çizme sayesinde eee bir W'da ama bir Q'da iki W verebiliyorum.
Ana okey o çizimi ya. Çoğu çara alıyorum ben onu. Of. Gel çiçek ye. Vurmuyor lan çar. Sen daha fazla vuruyorsun.
Oha, o damage ne? Emre vur.
Çok vuruyor ya.
O bin iki yüz elli canı almasam ölmüştüm şu an. Emre vur.
Bu adam hasar yemiyor mu?
Yok abi.
Vuramıyoruz.
Sende niye damage yok?
Bende mi?
Hmm. Vur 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 vur. Aa!
E'yi sona sakladım bilerek ya.
Harika yaptın.
Serap. Serap köstekleyici hangisi?
Hmm.
Abi köstek al dedi, hareket hızı istemiyorum.
Bence köstekleyici.
A D'si daha fazla. Saldırı hızı birazcık az.
Köstekleyici, köstekleyici.
Atılım için.
Senin E'n artık kritik vurabiliyordu. Belli bir buff gelmişti ona. Senin köstekleyiciyi çalıştırır eğer kritik kasarsan.
Vallahi burada yazmıyor kritik vurur mu vurmaz mı?
Bir, bir keresinde öyle bir şey kesin gelmişti. Bel'Veth'in E'si kritik vurabiliyordu, ona eminim.
Belki de vuruyordur abi, çok iyi.
Aleykümselam.
Bana A P lazım ya.
Adam niye tek bırakıyor?
Kimi ya? Ya bana ne ya?
Sen benden fazla falan vuruyor olabilirsin şu an.
Adam tek başına
Allah ya. Param var, götlerim ıslandı.
Ne oldu lan? <laughs>
Abi şu Malphite'ler öyle böyle yarın.
Çalıştırıyor mu bu arada, gördün mü?
Bu akşam oldu ama abi.
Neyi?
Doğurmasın ya. Abi ben alan dışı kaldım.
Doğrusun siktir et.
Hiç yani Fener'in
Dönüyor mu seninle?
Ben keserim her türlü bunları.
salaklığından değil yani.
Tamam. Oy dönüşünce de hayvan gibi hasar veriyorsun sen.
Benim ulti mi?
Hı.
Keyiften uyuyamadım ya.
Benim ulti çok vurur ya.
Amına koyayım hava
Şimdi kızgın buhurdanlık mı yoksa bir şafağın özü mü?
bir tanesi kapalı amına koyayım, bir tanesi zıplarken eli açıyor yani.
Ha?
Buhurdanlık alıyorum.
Abi ben hiç bilmiyorum yani alman gerekiyor.
Ondan önceki değil mi?
Sana saldırı hızı daha çok lazım gibi.
Bana ne doğru geliyorsun?
Zaten can yeniliyoruz.
Bana lazım.
Hayır şey çok garip. Kayseri'nin üç tane şutu var işte. Harbi ama.
Mesela ikimizin taban A D'si aynı.
Göremiyor, tamam değil yani. Ben tam alırım.
Samira'nın Samir Allah kahretmesin.
Gelemem diyor.
Çiçek yala.
Ya hakemlere yazar abi, hakemler yönetemiyor. Ayıp eder. Oyun ya abi.
Öldü o ha içeride.
Oy.
Köstekleyiciden ölebilirdi. Ölmedi. Oha nereye gitti lan o?
Ez.
Zorlanmış olabiliriz başta biraz.
<laughs>
Daha hiç kaybetmedik. Zaten Char'ın late'i çok güçlü. Yani kaybetme ihtimalimiz yok. <laughs> Şaka oynuyor ya. Tek başına kazandı orada. Oichi ya.
Kanka yeni minima çıkartmışlar amına koyayım ya.
Oğlum nitelik alacağım ya.
Oy.
Hiçbir şey yok. Nitelik aldım. A P çok var mı? Var.
Aa.
Alev püsküren.
Hesaba biri girmiş.
üç oldu saldırı hızı. Mesela şu an şu pasifim seksen beş yük ya.
Hı.
Saygı gösteriyorlar en azından.
dört turda seksen beş olmuş. Normal maçta bir maç boyunca anca seksen beş olabiliyorum.
Saygı gösteriyor adamlar falan amına koyayım.
Adamlar diyor, oynuyorlar diyor. Bırak.
Bırak diyor. Zaman versinler rakiplerine göre.
Sana attı lan salak.
Öldüm.
Buradan bana kılınca nerede?
Ne oldu lan? Buglandı senin an- animasyon.
Evet buglanıyor.
Boyunsun
Bak.
Aynen hepsini birden
Oha.
Bu sana vuruyor. <laughs>
Kalista'da da oluyor bu arada. Yani animasyon bug'ı mı şey bug'ı mı ama bilmiyorum tam.
Ya oto atak iptal yapar gibi yapıp oto atak attığım için herhalde böyle oldu, anlamadım. Ama güzel. Aa bozuldu lan mesela. Ha ulti yokken çalışmıyor.
Konuşma amına koyayım. Bir Oğlum sen kaleciyle çünkü
Sadece prizmatik item ya. Başka bir şey lazım değil. İlahların kılıcı, rüzgarın teti. Abi Riziko. Riziko gelirse var ya.
Oo.
onun gittiğim zaman nasıl bir tane? Falan da olabilir. İkisini hangisi ama burnu kırılmıştı yani.
Neresi?
Orada bir yerde. Ya ben karateye başka bir yerde, şeye bak, Muay Thai'ye başka bir yerde. Karate, karateye Runner'da gittim.
Sen o bana.
Muay Thai'den benim
Keşke ben burada gitsem. Burada may.
Benim gittiğimiz zamanlarda şey oluyordu.
Topukları götüne vura vura kaçtı lan.
Bizim gittiğimiz zaman, karateye gittiğimiz zaman bizim şeyi Karatede aynı anda burada Aksaray'a gittik. Bir yerde.
Ne zaman gittin sen?
Oo ben
Yalnız sağlam can veriyorum ben ya.
Sezai.
He, bende de bayağı can çalma var. Kaç tane flash attı lan? Eee tutturamadı da. Bak yine buglandı.
Neydi orada ya? Bu Bizim Galatasaray'ın orada bir tane vardı ya.
Kürdistan'a vuruyor. <laughs>
<laughs> Harbi.
Aynen aynen.
Niye vurmayı bıraktı lan? Gene vuruyorum bak. Swain'in göte çaplak. Almayacağım abi eşya ya. Allah Allah. Zorunda mı ya?
Morello aldım.
otuz oldu benim can. Hatta dur kırk iki oldu. Çok iyi.
Oy.
Falan çalışır. Yarra yiyorsun belli ki ya. Bir
<laughs>
herife W iki yüz gelmiş hala daha oynayamıyor.
E atıyorum ki altına.
He. Hiç yok o ya. Kürt gondikleyen. <laughs> Öldü. Kesti de. Malkay'ın dövüşçü kasmış. Oğlum akı çok, çok salak lan. Kazanabilir de mal olduğu için kazanamadı.
Nereye gidiyoruz? Gel Riven ya. Hiçbir şey değişmesin.
Hmm. Sen uzaya giden.
<laughs>
<laughs> Oğlum hep de şey Allah.
Abi LoL'cülere kalsa zaten bütün dünya götten veriyor.
Aha çifte silah.
Özel şoför mü yoksa iyileştirme hasar verir mi? Bunu aldım ya abi, şimdi sana bağlanırsam ben de içeride kalacağım.
Bilmiyorum ya. Diğeri komik olurdu. Daha çok eğlenebilirdik. Saldırı hızını bana verse aslında direkt al diyecektim de sana veriyor.
<laughs>
Açarsan hepsini yeter.
Jubilik ses.
Oy.
Yoracak diye at- attım ya. Yani yoruyor bu adamlar çünkü.
İyi iyi iyi. İyi attın. Bir anda dönüp bana bir şeyler atabilirdi.
Bana bir saldırı hızı bassana.
beş kırk altı.
Beş buçuk.
Bana şu geldiğinden ben çok can basıyormuşum bu arada. Bu tur basmadı da.
Gereken
Sen orada bekle.
Sekiz bin.
Abi var ya benim o ürünle rekorum on binlerce şeydi böyle. İnana, inanamazsın ne kadar olduğuna. Rakibin ağır yarası bilmem kaç yüz bin vuruyordu böyle.
Ben de Relle şey elli iki bin vurmuşum.
Şey yapmış bu ya.
Ha, söylemiştim doğru.
Nolan'ı e, aynı şeye koymuş.
Aytaş'ı alsam mı ya? A P veriyor ama. Aha yankı geldi. Anasını siktim şimdi.
<laughs>
Ne kadar can vereceksin? iki bin.
Şimdi bir item. Ne alayım item? Şunu aldım ya.
Keşke orak gelseydi ama yapacak bir şey yok. Orak gelse herhalde tecavüze, tecavüzcüye çıkardı burada.
Sen kaçıyor.
Ölüyorum lan. Kıpırdayamadım oğlum. Shaco'nun W'suyla ultisini öldüm.
Kanka Jett'i üç defa ben öldürdüm amına koyayım. Başka kimse öldüremedi. İki tane first blood aldım ben bu maçta.
Ya ananı sikeyim bırak ya. Adam var ya elli defa on can kaçtığı için öldük. Birisi şu adamları elesin.
Ben dört buçuk saniye C C yedim. Birazcık daha yesem kurtuluyormuşum şeyden herhalde.
Kan uzay hiç hoş olmadı.
Ama orayı kapatınca sıkışıyoruz bize.
Voli feci kötü ya. Feci kötü Voli. Aşırı kötü oynuyor. on sekize bir olmuşum.
Kanka adam sızmış bile amına koyayım.
Huzur ve sükunet için.
Son taraf.
Tamam Enes. Hala şansımız var. Orak ve Riziko hala çıkabilir.
Adam geliyor. Bak buraya gel, buraya gel, buraya gel.
Operatör değil.
Adam geliyor.
Katletme başına yirmi değişken kuvvet gelse var ya.
Abi durun artık kanka, saklanmayın ya.
Gelseydi zamanında.
Aşağıda aşağıda.
Yolun aydınlık.
Ama bana ne bile alamadım.
Evet.
Nereye attın?
<laughs>
Bak buradan bir işte şey hemen koşuyor.
Bastırmayacağım ben.
Emrecan şuraya
Saldırısı versene.
Dur vereyim. Lan ne yaptın?
Kanka
<laughs>
Ben yiyecektim.
Bastırmayacağım ben onları. Çık.
Gitti flash bir tur.
<laughs> Bana ne oğlum, zaten kullanmıyorum. elli tane flash'ım var ama.
<laughs> Öyle mi?
Yok, Q atıyorum ya.
Yo. Ha.
Adam mayın tarlasına çevirmiş burayı.
buralar.
O güzel şeyler geldi.
Bak bakalım bana ne geldi.
Ben bunu alacağım.
Saldırısı versene bana.
Oo.
yedi buçuk ultisiz.
Oğlum şuna bak lan. Animasyon artık resim resim.
on olacak ya birazdan. seksen üç K vurdum da dört beş saniyede falan.
Tüm dünyada denge.
Bak ulti atacak şimdi.
Ver abi saldırısını.
Gelemiyorlar.
Verdim.
dokuz.
Savunma da alırız kanka. Önemli olan saldırıda aynen.
Açılamadı onlar.
Helak oldu zaten adam.
Önemli olan saldırı.
Abi ne yapıyorsun lan?
Yardım
Hiçbir şey yapamayacağın o kadar farkında ki çok üzücü.
<laughs>
Bekliyor orada sadece belki bir tur çalıp ölmem diye. <laughs> Nasıl tuttum adamı ama gördün mü?
Ben de şaşırdım.
Hiç hoş değil ya. Çok saygısız bir.
Oha! Timon'un attığı mantarların bir kısmı kırmızı, bir kısmı mavi.
Niye öyle lan?
Tur değiştikçe takım da değişiyor ya. Şu oyuna fazladan takım kodlayamamaları çok üzücü.
on altı takım.
Ya vallahi
Dünya Kupası otuz iki takım.
Oo.
sanki bana profesör amına koyayım. Gelir diyor.
Öyle bir şey yapsalar var ya. Çöker herhalde oyun.
Benim demek istediğim şu şekil takım. Hala kırmızı ve mavi takım var oyunda. sekiz tane takım olmasına rağmen.
Görüşüne karşı kanka flash animasyonu gözük.
Bir eğlenecek şimdi bunların ya. Hiç hoş olmadı. Köstekleyici otuz bin vurmuş.
Şöyle duruyor.
Alev püsküren yirmi beş bin.
Şuradan sekti ama.
Orak da yirmi beş bin.
Buradan sekti. Böyle yaptı.
Sırf itemler seksen bin vurmuş yani.
Şöyle attı orada.
Bir de yüzde elli kritiğim olduğu halde. yüzde yüz olsa ne olacaktı Allah bilir. Leon'un zırha büyü direncine baksana lan.
Bakayım.
Demin sekiz yüz elli idi. Dur W basınca. Bas, bas artık W hadi. Gittikçe azalıyor ama.
Ha, şimdi geri çıktı dokuz yüze. Oha.
Nasıl böyle bir şey oluyor oğlum? Hasar yemezsin. yüzde yüz hasar engellersin. <laughs> on bin.
<laughs>
Biliyorum adam kaderimi kabullendi ama.
Malphite de çok normal değil de.
Tiplere bak.
Yani adam Leona. dokuz yüz on yedi zırh. Ananın amı.
<laughs>
Hala bir de utanmadan ölüyor bir de. Ölek mi bunlara bir tur?
E, Olur ya. Ya F F atarlar mı? Savaşıp ölüyormuş gibi yapalım. <laughs>
Traktar geldi.
Oha.
Ama bana lazım değil bunlar.
Şuna
Gerçeklik kırılması alayım mı? Ya da onların tılsımı aldım. Her seferinde aynı şeyi yapıyorum. <laughs> Alayım mı alayım mı? Ya da onların tılsımı aldım.
<laughs>
Aha.
Neyse yenileyeceğim. Zaten öleceğiz. Kritim yüz oldu. Bir kere gidip E açacağım sadece yanlarına. Saldırısı versene. Yanına gelince azalıyor oğlum. üç otuz beş saldırısı ne lan? Tüh ya, kaybediyoruz.
Şöyle vuruyormuş gibi yap böyle birazcık. Oha kazanıyoruz lan. Hadi lan vur lan yapsınlar öyle.
Çok mutlu oldular lan şu an galiba. Sövecek şimdi. Ha- hadi bakayım yatın aşağıya falan diyecek. <laughs>
<laughs>
F falan yazdı bak.
Dur şurayı S S almam lazım ya.
Yarma ya, yarma ya.
Ha.
Kara çelik pençe. Saniyede yedi yüz otuz gerçek hasar. altı yüz doksan bundan.
Emre şimdi yapıştır.
Huzur ve sükunet.
Aha, tam oldu. Tam on oldu.
Oha.
İnanıyorlar mıydı acaba ya?
<laughs> İnanıyorlardı ya.
<laughs> Yani harbiden vurmuyordum ki amına koyayım.
<laughs>
Anlamadım acaba vurmadığımı.
O bekledik o bekleyiş amına koyayım. Kanka.
Yaşamadı amına koyayım. iki saniyede adamı elli tane falan vurdum muhtemelen. Harbi, oğlum harbi iki saniyede kırk tane vuruyorum amına koyayım. Saçmalığa bak.